Merhabalar, adım Doktor Tezcan Çalışkan. Türk Nöroşirurji Derneği'nin Periferik ve Sinir Cerrahisi grubunun üçüncüsünü düzenlediği Full Endoskopik Lomber Omurga Cerrahisi kursu ve toplantısına katıldım. Oldukça doyurucu bir toplantıydı. Bir toplantıya ilk defa katılıyorum böyle bir kursa. Kursun formatının çok iyi düzenlendiğini düşünüyorum. Birincisi konuşmacıların alanında ilgili olması, bu işi tecrübe etmiş kişilerden seçilmesi. Aynı zamanda toplantı formatında sırf teorik bilginin yanında ilk gün video oturumunun yapılması kursun değerini biraz daha arttırdığını düşünüyorum. Video oturumlar genelde sunumlarda kısa yapılır ama burada çok uzun yapılmış. Gerektiğinde videolar durdurulup ameliyatın trik noktaları, işlemin trik noktaları çok güzel anlatıldı. Bu yönden doyurucu bir kurstu. İkinci aşamada da maket kursunda da pratik uygulamaya yeteri kadar zaman ayrılmış. Kursun devamının iyi olacağını düşünüyorum. Kendi adıma oldukça faydalandığım bir kurs oldu.